Hastalığın farkındalığının bir şekilde yaygınlaşması lazım. Yani destek verilmesi lazım.
İnsanlar gördükçe bunun hakkında belki de bir fikirleri olmadığı halde bir fikir edinebilirler, merak edebilirler.
Dikkat çekmek için, insanların daha duyarlı olması için bu tip organizasyonlara muhakkak katılıyorum.
Para bağışı yapıyoruz ama çok yüksek rakamlar. En azından belki burada yaratacağımız farkındalıkla birkaç çocuğun hayatının kurtulmasına vesile oluruz sesimizi duyurarak.
Hastalıklarla mücadelenin ilk adımı bilinçlenmek. Maltepe Belediyesi de SMA hastalığı için farkındalık yaratıyor. SMA 6K koşusuyla yüzlerce spor sever SMA'lı çocukların sesi oldu.
Aslında SMA konusunda en önemli şey farkındalık. Bizim en çok ihtiyacımız olan şey toplumun bu hastalık hakkında bilgi sahibi olması. Çünkü SMA bir kan testiyle önlenebilir bir hastalık. Çocuk sahibi olmak isteyen çiftlerin mutlaka aile sağlığı merkezine gidip bir çocuğum var sağlıklı demeden SMA taraması yaptırmasını öneriyoruz. Çünkü sizin ilk çocuğunuzun sağlıklı olması sizin SMA taşıyıcısı olmadığınız anlamına gelmiyor.
SMA gerçekten hassas bir konu. Hem toplum anlamında da bir nebze olsun farkındalık yaratmak. Bizim de bu organizasyonda bir parçamız olması bizi çok mutlu etti.